Hakim olacaksın diline lan dibine bu biline. Mesaj attım birine tam iki de la ikile. Amına koyayım. Şapkadan çıkan bütün tavşanların amına koyayım. Sen beni değil ben seni istemem amına koyayım. Mahatta benim paşada hepsinin amına koyayım. Kaptırdım ehliyeti bu alkolün amına koyayım. Yine var bir ton trafik bu işin amına koyayım. Asya, Avrupa, okyanus, kutup amına koyayım. Bu şarkı cinsiyeti diyenlerin ama çünkü ananın değil.
Senin amına koyarım ha. Yaslanırım para bana yastık gibi. Ev diyorsun bro fakat evin bana yazlık gibi. Almanya'dan şarkı çalan lavuklar cover yaparak zengin oldu aynı Zeynep Bastık gibi. Kızım fazla kaşardı ve sündürdüm. Çatı katı geçip Rumi ile gece tüttürdüm. Gittim McDonald's'a, kasiyer dedi ne alırsın? 3 TL fark verdim, sürtüğümü büyüttürdüm oh. Getirin bardakları kafama dikeyim. Bilardo masası kızlar, bense masana pikeyim oh. Arkamdan konuşur o lavuklar. Etinden korkanım ben kemiğini sikeyim.